Vergilerle, zamlarla, bilmem nelerle bir ülke dönmez. Yok ÖTV vergisi, yok özel tüketim vergisi. Ya sen 20 seneden beri başlasın, bir istihdamın yok mu? Bir ekonomin yok mu? Sen nasıl devletsin, üretmedin mi? %80 devlet üretmesi lazım. Kamucu ol biraz ya. Biraz devletçi ol, devletçi. Kendin üret, kendin sat. Vergi, zam, bunlar ülke kalkınır mı ya? Uçuyoruz. Nereye uçuyorsun? Nereye uçuyorsun? Biz Almanya'ya geçtik. Sen kimsin ki Almanya gibi olasın be? Sen üretsene Mercedes. Ha bir de bu liberalizm politikalar, bu Amerikan politikaları var ya. Özel Allah aşkına şu politikaları kaldırsınlar ya. Bu Amerika'nın politikaları nereye gitse o ülke çöker diyor. Paraları alıyor gidiyor. Ya biraz devlet, Çin modeliymiş. Çin'in %80'i devletin. Var mı özelleştirme? Çin'de sağlık bedava, okul bedava, yol bedava, konut bedava. Çin modeli. Hadi canım sen de. Çin dünya pazarını eline almış. Sen ne ithal ediyorsun? İşbirlikçiler. He? Akşama kadar dışarıdan mal getiriyorsun, gümrük vergisini kaldırıyorsun. Kaldır, koy gümrük vergisini. Bakalım gelir mi o mal? Sıfıra çekiyor, tabii mal gelir. Aha o Özal var ya Özal, o getirdi. 24 Ocak kararlarını soktu ülkeye, serbest piyasa ekonomisi soktu. Bu serbest piyasa ekonomisini bu ülke kaldıramaz. Şeker fabrikaları özelleştirdiler. Simer Holding özelleştirdiler. Karadeniz Bakır İşletmeleri özelleştirdiler. TEK'i özelleştirdiler. Ya ne yaptılar paraları? Ha bir de bu sermayeden çekilsin. Bu sermaye var ya bu sermaye, tekelci kapitalistler, bunlar sermayenin dostu. Tekelci kapitalistler. Bu iş adamlarından elinizi çekin çekin. Bu iş adamları ülkeyi batırır, batırdılar. Bankacılığa girdi, sektöre girdi, girmediği yer kalmadı ki. Girmediği turizme girdi, Turizm Bakanı turizmci. Maliye Bakanı maliyeci. Yok Sağlık Bakanı hastane sahibi. Bu ne ya? Sen niye iş adamı getirin devleti sokma ya? Hadi, hadi şuradan. Biraz sosyal düzen sağla.